Ben de yine aslında taklitle ürünlerle mücadele bakımından bambaşka bir hukuki yol, bir idari şikayet yolundan size bahsetmek istiyorum. Reklam Kurulu'na şikayet. Şimdi reklam kurulu deyince hani bir sınai mülkiyet kanunu işte marka hakkından bahsederken hani reklam kurulu ne alaka diye bir soru oluşabiliyor insanın kafasında ama tabii biz bu taklit ürünlere genellikle marka sahipleri bakış açısıyla bakıyoruz ama bu işin de tüketici boyutu var. Yani eğer bilerek, <laughs> isteyerek taklit ürün almak yönünde bir fiilde bulunmuyorsa bu tüketici aynı zamanda orijinal olduğu zannıyla aldığı ürünün taklit çıkması ihtimali de söz konusu olabiliyor. Ve özellikle de internet üzerinden, sosyal medya üzerinden hepimizin sık sık karşısına geliyordur. Birçok reklamla karşılaşıyoruz. İşte ünlü markaların çok indirimli fiyatlarla işte satıldığı ortamlar oluyor. Burada yapılan reklamlara da aldanarak bu ürünleri alıp ve daha sonra da hani bu ürünlerin orijinal olmadığı gerçeğiyle karşılaşan tüketiciler de oluyor. İşte bu tüketicilerden bir kısmı reklam kuruluna şikayette bulunmuş bu ürünlerle ilgili olarak. Ve reklam kurulu da aslında artık bir içten böyle bir yerleşik uygulama haline de dönüştü bu. Ama çok yakın zamanda 2019'da başlamış bu. Birçok internet sitesine ve sosyal medya hesabına yanlış ve yanıltıcı reklam olduğu gerekçesiyle bu taklit ürün satan firma ve şahıslara idari para cezası uyguluyor. Burada tabii reklam kurulunun bakış açısı tüketicinin bakış açısından. Dolayısıyla reklam kurulunun buradaki yaklaşımı şu: bu firmalar ürünlerin orijinal olduğu zannı uyandıracak şekilde reklam yapıyorlar ve tüketiciler de buna inanıyor. Dolayısıyla da reklam kurulu da tüketicilerin satın alma kararını etkileyen bu uygulama ve tanıtımların tüketicilere aldatıcı, yanıltıcı ve tüketicilerin bilgi eksikliğini istismar edici nitelikte olduğu sonucuna vararak az önce belirttiğim gibi çeşitli yaptırımlar uyguluyor. Örneğin bir kararında Cat ve Nike markalı ayakkabı ürünlerinin satıldığı bir hesaba bu para cezasını uyguluyor. Bir diğerinde Harley Davidson markalı işte bot ürünlerinin olduğu bir yine hesaba. Bir tanesinde Skechers'a, bir tanesinde bu Toppik ismi verilen işte bu o saçı kalınlaştırıcı şeye ceza veriyor. Tabii bunların hepsinde şöyle bir durum var arkadaşlar. Zaten çoğu zaman bu insanlara ulaşmak zor oluyor aslında. Bunu bir kabul etmemiz lazım. Yani sosyal medya hesapları veya internet üzerinden taklit mal satışıyla uğraşan kişilere ulaşmak her zaman kolay olmuyor. Dolayısıyla hani reklam kurulunun bu kararlarına konu olan olaylarda da bir şekilde o kişi ve şahıslara ulaşılmış oluyor. Yani işte malı alan tüketici bununla ilgili olarak işte faturada yazan isme veya işte sosyal medya hesabını yürüten isme karşı reklam kuruluna bir muhatap bildirebiliyor. Dolayısıyla o muhatap bildirebildiği için de bu hallerde idari para cezası veya işte o şeylerin durdurulmasına dair kararlar verilebiliyor. O yüzden de bu yol belki her zaman çok İşe yarayacak ve hani çok en etkin, yani az önce Zeynep ve Barış Bey'in aktardığı gibi taklitle mücadeledeki en etkin mekanizma belki olmayacak ama aslında bizce oldukça da önemli olduğunu düşündüğümüz yeni bir imkan da sunuyor. Hani az önce Zeynep'in aktardığı gibi bir mesele önümüze geldiğinde etraflıca bakarak hani hangisini kullanabiliriz, hangilerini kullanabiliriz veya işte ikisini birden kullanabilir miyiz değerlendirmesi yaparken bir diğer başvurabileceğimiz imkan olarak da karşımıza çıkıyor. Buradaki para cezaları az değil aslında. Yani özellikle de bu tarz fiillerle uğraşan, işte sosyal medya üzerinden vesaireden bu işleri uygulanan kişilerin ekonomik anlamda çok büyük şirketler olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla da örneğin işte 100 bin, 120 bin işte gibi, yani şimdi o rakamlar her yıl değişiyor tabii ki ama burada uygulanan rakamları söylüyorum. Bunlar aslında o firmalar bakımından biraz can yakıcı ve fiillerine hani durdurmaları bakımından belki biraz daha caydırıcı bir mekanizma olabilir diye düşünüyoruz. Burada tabii hemen aklımıza şu soru da geliyor. Tamam, reklam kurulu işte yapılan şikayet üzerine inceledi ve bunların işte taklit olduğu ortaya çıktı ki bir kısım olaylarda hepimiz hani umarım gelmemiştir başınıza ama hani <laughs> gelmiş de olabilir diye düşünüyorum. Sipariş edilen ürünün hakikaten de orijinal kalitede olmadığı hallerle karşılaşılan oluyor. Bu hallerde çok aşikar oluyor. Hani bunu artık belki bir uzman, bir kişinin incelemesine gerek olmayabiliyor ama bazı hallerde bu kadar aşikar olmadığı haller olabiliyor. O zaman da insanın kafasında şu soru oluşuyor. Reklam kurulu bu incelemeyi yapabilecek bir otorite mi diye. Hemen ona da şöyle cevap verelim. Evet. Çünkü reklam kurulu şikayetlerinde aslında savunma da alıyor karşı taraftan ve o bilgi belgelerle sattığınız ürünün eğer silsilesini bir şekilde ispatlarsanız bunlar da bir hani aykırılık olmadığı sonucuna da varabiliyor ki iki olayda da hani bu az önce saydığım olaylarda artık ürünün kalitesindeki düşüklük oldukça net olduğu için hani direkt bu kararı verebilmiş ama iki olayda da biri Hepsiburada üzerinden satılan ürünler, bir diğeri de yine internet sitesinde, yani kendi internet sitesinde satılan ürünlerle ilgili yaptığı iki soruşturma üzerinde de herhangi bir aykırılık olmadığı sonucuna varmış. Yani tüketici satın almış olduğu ürünün taklit olduğu zannıyla reklam kuruluna şikayette bulunmuş ama reklam kurulu yapmış olduğu incelemesinde işte gümrük beyannamesi, işte daha önce mesela bir olayda gümrüklerde işte az önce Zeynep'in aktardığı gibi gümrüklerde durdurma olmuş ama daha sonra açılan şeyde mahkemece aklanmış bu kişinin sattığı ürünlerin orijinal olduğu. Dolayısıyla o belgeleri de sunduğu bir ihtimalde herhangi bir aykırılık olmadığına da karar vermiş. Dolayısıyla bu da yine dediğim gibi başka perspektif açısından taklitle mücadele noktasında başvurabilecek bir yöntem diye düşünüyoruz. Eğer konuda hani uygulanabilitesi var ise diğer yöntemlerin yanı sıra da değerlendirilebilir zannındayız. Son olarak şunu da eklemek istiyorum bu konuyu bırakmadan, kapatmadan. Nisan ayında yürürlüğe giren bir yasa değişikliği oldu. Ekim ayından itibaren reklam kuruluna aynı zamanda erişim engelleme yetkisi de verilecek. Yani bu 56-51'deki benzer bir Yetki Reklam Kurulu'na da verilecek. Buna göre Reklam Kurulu eğer reklam mevzuatına aykırı bir içerik tespit ederse bir çevrimiçi ortamda, internet ortamında veya işte diğer yerde buna karşı bir durdurma kararı da verebilecek. Bu önemli bir yetki. Dolayısıyla da hani bu yetkiyi, bu sadece tabii ki taklit ürünler ve az önce aktardığım şeye sınırlı bir şey değil. Ama hani o yetkiyle bu bahsettiğim taklit ürünlere karşı şikayet mekanizmasını birlikte değerlendirdiğimizde belki de çok büyük ölçekli firmalar olmasına karşı değil belki ama daha hani küçük ölçekli ve internet üzerinden satış yapan firmalara karşı idari başvuru, yani reklam kuruluna şikayet ile onun da takdir yetkisini bu işte erişimin engellenmesini durdurma yönünde kullanması halinde hızlı bir mekanizmayla o internet siteleriyle mücadele edebiliriz diye düşünüyorum. Benim aktaracaklarım bu kadar. Çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.